Bundan sonra gözler artık Mourinho ve Ali Koç'ta. Mazeretin yer olmadığı, mutlak şampiyonluğun gelmesi gereken yeni sezon için top başı yapılmış, hazırlıklara başlanmışken yönetimde resmi olarak 3 isimle imzaların atıldığını açıkladığı gibi Kyle Walker-Peters, Gyökeres ve Oosterwolde haberleri düştü. Neler mi oldu? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe futbol A takımı yeni sezon hazırlıklarına başladı. Allah utandırmasın. Can Bartu tesislerindeki antrenman öncesi patron Mourinho ve sportif direktör Devin Özek basın mensuplarıyla selamlaştı ve Mourinho'nun yanında sürpriz isim vardı. Öyle ki geçen sezon hocanın yardımcıları Foti, Rapetti, Fatika ve Kerra tam 4 isimle yolların ayrılmasının ardından Jose Mourinho'nun yeni yardımcısı Nottingham Forest'ta Nuno Espirito Santo'nun yardımcılığını yapan Antonio Dias'la anlaşmanın sağlanmasıyla idmanda hocanın yanında yerini aldı. Takımda ise Mert Hakan Yandaş ve Rodrigo Becao'nun sakatlıkları nedeniyle bulunmadığı idmanda özel işleri nedeniyle ülkesine giden yeni transfer Jhon Duran da katılmadı. Sarı lacivertliler hazırlıklarına akşam saatlerinde gerçekleştireceği ikinci idmanla devam edecekken transfer haberlerine geçecek olursak basında Jhon Duran'dan sonra Fenerbahçe'nin ikinci transferi Skriniar olacak haberleri yapıla dursun, yönetim herkesi şaşırtacak, Osayi Samuel'i unutturacak isme Sarı lacivertli formayı giydirebilecek gibi. Çünkü TRT Spor muhabiri Doruk Tecimer X hesabından Fenerbahçe Kyle Walker-Peters için resmi teklifini yaptı. Sarı lacivertliler İngiliz oyuncunun transferini kısa süre içerisinde bitirmeyi hedefliyor paylaşımını yaparken gazeteci Salim Manav ise Fenerbahçe Southampton'la yollarını ayıran Kyle Walker-Peters transferinde mutlu sona yaklaştı iddiasını ortaya attı ve Fenerbahçeli muhabir Erdem Akbaş da A Spor ekranlarına transfer detayını verdi. Akbaş yayında. Yönetim Kyle Walker-Peters için teklifini sundu. İmza parası ve 2,4 milyon euro yıllık ücret verildi. Oyuncuyla Beşiktaş, Tottenham, Everton'da ilgileniyor ancak Fenerbahçe avantajlı konumda sözlerini sarf etti ve bu arada Sarı Lacivertlilerin futbol takımına Jhon Duran isminde bir beyefendi geldi. Evet, kulüp gün içerisinde Duran transferinin editini hazırlamış, güzel bir videoyla paylaşmışken Fenerbahçeli muhabir Sercan Hamzaoğlu ise Kolombiyalı futbolcunun transfer maliyetinden bahsetti. X hesabından.
Kanarya'nın Jhon Duran transferini daha önce 20 milyon euro civarı bitirdiğini söylemiştim ama kaynaklardan dolayı bazen yanılabiliyorsunuz. Çok net ve teyitli bir bilgi veriyorum. Fenerbahçe Duran transferini bu rakamın aşağısında çok daha uygun bir maliyetle bitirdi. Burada özellikle Başkan Ali Koç'un karşı tarafla ikili ilişkileri ve ayrıca transfer komitesinin sıkı pazarlıkları da Duran'ın beklenenden çok daha altında bitmesini sağladığı paylaşımını yaptı ve sevilen yorumcu Mustafa Demirtaş ise kendi YouTube kanalında nasıl bir oyuncu olduğu merak edilen Duran transferine değindi. Demirtaş, benim çok etkilendiğim ve özellikle izleyicisi olduğum santraforlardan bir tanesiydi Jhon Duran. Çünkü kendine has stili var ve güzel gol görme ihtimalin çok yüksek. Bir futbol sever olarak seni ekran başına çeken bir santrafor Jhon Duran sözleriyle Kolombiyalı santraforun izlemesi keyifli olabilecek bir golcü olduğunu anlatmışken Fenerbahçe'den 3 imza geldi. Öyle ki kulüp Jayden Oosterwolde, Yiğit Efe Demir ve Ertuğrul Çetin'in sözleşmelerinin uzatıldığını, ayrıca Ertuğrul'un Erokspor'a kiralandığını açıkladı. Sarı lacivertliler, Oosterwolde'nin 30 Haziran 2027 tarihinde sona erecek olan sözleşmesini bir yıl daha uzatarak 2028'e bağladı. Geçtiğimiz sezonu sakatlığı yüzünden büyük oranda kaçıran Hollandalı oyuncunun Avrupa'dan talipleri olduğu öne sürülmüştü. Yiğit Efe Demir ve Osman Ertuğrul Çetin'in ise kontratları 2029 yılına kadar yenilendi. Üçüne de başarı dolu bir sezon diliyoruz ve orta sahasını güçlendirmek isteyen, hatta güçlendirmek zorunda olan Fenerbahçe, Premier Lig'de bir Tottenham'da forma giyen Yves Bissouma'yı gündemine aldı. Gerçekten doğru bir karar. Sarı lacivertli kulübün teknik direktörü Jose Mourinho'nun 28 yaşındaki futbolcuyu çok istediği, bunun üzerine yönetimin İngiliz kulübüyle hemen temasa geçmeye hazırlandığı öğrenildi. İngiltere'den alınan bilgilere göre Tottenham Malili Yıldız için pazarlık masasına 22-23 milyon euro seviyelerinde oturacak. 2026'ya kadar kontratı bulunan deneyimli oyuncunun ise Fenerbahçe'ye, Mourinho'ya gelmeye sıcak baktığı belirtildi. Tottenham Bissouma'yı daha önce 30 milyon euroya yakın bir bedelle kadrosuna dahil etmişti. Fenerbahçe cephesinin görüşmelerde başlangıç olarak 15 milyon euroluk bir teklif sunması bekleniyor. Bissouma'ya 4 yıllık sözleşme önerilecek. Transferin gerçekleşmesi halinde Sarı lacivertliler mevcut kadrodaki Sofyan Amrabat'tan kulüp bulmasını isteyecek. Mourinho'nun da Amrabat konusunda ısrarcı olmadığı ifade ediliyor.
Yönetim Mourinho'nun taleplerini karşılayarak yeni sezonda şampiyon yapacak kadroyu kesinlikle kurmayı hedefliyor. Yönetimin istediği Bissouma'ya Juventus'ta kancayı takmış durumda. Sarı lacivertlilerin eski sportif direktörü Damien Comolli, Malili orta saha için hemen devreye girdi. Comolli daha önce de Fenerbahçe'nin istediği Jonathan David'i transfer etmiş, Jadon Sancho'da da araya girmişti. Herifçioğlu Fenerbahçe'deyken çöpleri takıma doldurmuş, bir işe yaramadığı gibi başka takımda da Fenerbahçe'nin istediği oyunculara salça oluyor. Son olarak Osimhen'in transfer edilebileceği ortamda bir imkansız transfer de Fenerbahçe'ye yazıldı. Yaz transfer döneminde Jhon Duran'ı kadrosuna katan Kanarya'nın gözünü fırsat transferine çevirdiği belirtildi. Portekiz basınından Record'un haberine göre Fenerbahçe Victor Gyökeres'in durumunu bizzat yakından takip etmeye karar verdi. Edin Dzeko ile yollarını ayıran Sarı Lacivertli kulübün İsveçli golcünün Arsenal'e transferi gerçekleşmediği takdirde devreye girebileceği ifade edildi. Arsenal'in Gyökeres için hem oyuncu hem de kulübüyle büyük ölçüde ilerleme kaydetmesine rağmen henüz resmi imzaların atılmadığı bildirildi. Rekordda yer alan habere göre 27 yaşındaki golcünün Sporting Lisbon kariyeri sona erdi. Arsenal'le transferine izin verilmese bile en kötü ihtimalle kiralık olarak takımdan ayrılacağı belirtildi. Öte yandan Sporting Başkanı Federico Varandas'ın Arsenal'den 70 milyon avro artı 10 milyon avro bonus talep ettiği ve bu rakamdan kesinlikle geri adım atmayacağı vurgulandı. Haberde ayrıca Galatasaray'ın geçen sezon benzer bir durumda Victor Osimhen'in Chelsea'ye transferi gerçekleşmeyince fırsat transferini gerçekleştirdiği hatırlatıldı. Aynı senaryonun Fenerbahçe için de mutlu sonla sonuçlanabileceği kaydedildi.